2 yaşında bir oğlum var. Tuvalet eğitimine bir ay önce başladık. Ama oğlum o gün içerisinde tuvalete oturmayı reddetti. Ben de zorlamamak için vazgeçtim. Şimdi tuvalet eğitimi annelerin oldukça başının ağrıdığı bir konu. Tabii ne kadar erken başlanır ve ne kadar çabuk zamanda tamamlanır ise anne üzerinden koca bir yükü atmış olacak. Artı ailenin içerisindeki o bez masraflarıyla da kurtulunmuş olacak telaşı ile çocuklar maalesef bu telaşı yaşayan ailelerin elinde bir takım sıkıntılar çekiyorlar. Şimdi tuvalet alışkanlığına birazcık değinmek istiyorum ben. Çocuğun tuvalet alışkanlığı kazanabilmesi için bir psikolojik rahat olma sürecinin içerisinde bulunuyor olması lazım çocuğun. İki, fizyolojik olarak boşaltım sisteminin idrar yollarındaki kasların çocuğun olgunlaşmış olması lazım. Şimdi eğer çocuğun kasları 2 yaşında olgunlaşır normalde, 2 yaş civarında olgunlaşır ama çocuktan çocuğa da değişebilir. Bazı çocuklar var ki 3 yaşa kadar da gecikebilir, bazı çocuklar da var ki 1,5 yaşında 18 aylıkken o kasları olgunlaşmış olabilir. Şimdi çocuğun eğer kasları olgunlaşmamış ise o çocuğa tuvalet alışkanlığı kazandırmaya çalışmak bir eziyet olur çocuk için. Birincisi bu. 2 yaş civarı uygun bir dönem. İkincisi daha çok önemli. Çocuk psikolojik rahat bir atmosferde bulunuyor mu? Bu şu demek, siz örneğin çocuk üzerinde zorlamalar yapıyorsanız, oğlum mutlaka tuvaletini buraya yapacaksın, geldiği zaman söyleyeceksin, şunu yapacaksın, bunu yapacaksın diye çocuk üzerinde yoğunlaştırılmış bir baskı oluşturmuş iseniz, çocuk kaslarını kullanmakta zorluk çeker. Şunu düşünmek lazım, hiçbir çocuk altını ıslatmaktan hoşlanmaz. Hiçbir insan da altını ıslatmaktan hoşlanmaz. Ama eğer çocuğa bu bir baskıyla verilmeye çalışılır ise ve altını yaptıkça da bu baskı daha da artar ise, bu baskı bazen sözle yapıldığı gibi bazen çok maalesef bir anneden duymuştum, çakmağı yakıp çocuğun karşısında çocuğa getirip bak eğer bir daha yaparsan senin pipini yakacağım diye şeklinde bir psikolojik baskı oluşturulur ise o takdirde alınacak sonuç, yani belki 6 ay içerisinde çocuğa tuvalet alışkanlığı her şeyle birlikte kazandırılacakken bir de bakarsınız ki seneleri bulmuş olabilir. Hatta daha da ötesinde 18-20 yaşında çocuk tekrar altını ıslatmaya başlayabilir. Yani çocuk altını mı ıslatsın yoksa çakmakla çocuğu korkutarak mı yaklaşalım? Aman yarabbim, sakın ola ki bu türlü şeylere tevessül etmemek lazım. Çocuk o psikolojik hazırlık olma sürecini tamamladıktan sonra da belki birazcık anneyi yormuş olsa da o tuvalet alışkanlığını kazandırır ama hazır olma süreci tuvalet alışkanlığında oldukça önemli.